Hepinize arkadaşlar ben Metin ve gördüğünüz gibi bu sabah Minecraft'ta efsane video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün kardeşim Noel Baba olup hediye üretiyoruz kardeşim.
Ne? Harbiden mi birader? Lan oğlum hediye fabrikası mı kuruyoruz abi?
Aynen öyle yapıyoruz kardeşim. Sizler gibi ben Metin Rubin. Hadi bakalım hızlı bir şekilde video beğenin ve kanalıma da abone olun. İnşallah bunları yapanların istediği her şey gerçekleşir. Amin diyoruz. Bakın üreteceğimiz oyuncaklar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunlar bir oyuncak. Ben o zaman mavi yeri seçiyorum.
İyi birader, bana da yine pembe mi kaldı abi ya?
Evet kardeşim, sana da pembe kaldı, atla yetiş. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde bunları yapın. Lan fakir şuna bak, kışın ortasındayız oğlum. Hediyelerimizi üretmeye başlayalım.
Aynen öyle birader, bakacağız kim daha güzel hediye üretecek. Hadi bakalım birader, hadi.
Hadi bakalım kardeşim. O zaman ilk dropper'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ilk dropper'dan ne üreteceğiz? Bakalım hemen Lego. Gördüğünüz gibi çocuklara Lego arkadaşlar. Bunlar da tabi paketleniyor arkadaşlar ve bunları götürüyoruz. Ee, bir güzelce arkadaşlar teslim ediyoruz çocuklarımıza. Aynen öyle, bak on on geliyor abi. Bu ne ya? Bu kazandırmaz ki. yüz dolar olsun da arkadaşlar şeyi açacağım.
Birader hadi bakalım. Eee yüz dolarda ne var abi?
Kardeşim yüz dolarda bende ışın kılıcı var. Aynen öyle arkadaşlar, ışın kılıcımız mevcut yüz dolarda. Merak ettim doğrusu valla. Şunu da yaptık mıydı? Evet, şu anda gördüğünüz gibi yüz dolarımız oldu. Ve bunu bastık gitti arkadaşlar. Işın kılıcımız nerede? Vay, şunun güzelliğine bak. Işın kılıçlarımız da geliyor. Çocuklarımız özel. Bunların hepsini hediye ediyoruz. Paketliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya gelip buradan şuraya basarsak arkadaşlar bakın hediye paketi geliyor bir adet. Evet bak fakir, sen de hediye paketi al gitti.
Harbiden mi, onu ne yapacağız?
Kardeşim gideceğiz, bir kişiye vereceğiz. Hadi bakalım, bak şurada hediye paketi ortada, git oradan al.
Tamam birader, geliyorum.
Arkadaşlar ben biraz daha hediye paketi alacağım ve onları da çocuklarımıza dağıtacağız. Aynen öyle, paramız da biriksin bir yandan arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle hop, evet basın, gördüğünüz gibi bayağı bir bastım arkadaşlar. Ve kaç tane hediye? Şu anda gördüğünüz gibi yedi tane hediye aldım. Fakir gel hadi gidelim.
Tamam birader, gidelim hadi. Nereye vereceğiz bu hediyeleri abi?
Kardeşim sen gidiyormuşsun ya işte.
Vay, burada evler var birader. Bir tane rastgele eve girip vereceğiz herhalde, ben anlamadım.
Gel bakalım, bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda evler mevcut arkadaşlar. Bu evlerden hangisine vereceğiz acaba? Merak ediyorum doğrusu. Evet bunlar kilitli arkadaşlar. Ee, bakıyorum etrafa, bak şurada bir tane bir yer var. Abi şurada bir yer var arkadaşlar. Burada ne varmış merak ediyorum. Şuradan şöyle hop, hadi bakalım. Aha vallahi biri var. Bir şey var burada. Oo, <gasps> fakir parama bak.
Ne? yetmiş beş bin dolar mı? Oğlum nasıl?
Ya fakir buradaki hediyeleri buraya bıraktık. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz hemen yerimize arkadaşlar bak. Ne diyor arkadaşlar? Aa üç yüz binlik de oraymış arkadaşlar. Yalnız o nasıl olacak bilemedim. Neyse. Fakir yürü lan. Yürü oğlum. Hop bir tane daha vurayım şöyle fakire, tamamdır.
Birader hediyelerimizi üretelim hadi abi hadi. Lan merak ediyorum abi, ne kadar daha para kazanacağız ha?
Lan oğlum milyoner olacağım ben, milyoner. Ben şöyle camı çerçeveye artık bir takalım arkadaşlar. Şu camımızı bir takalım şöyle, hop tamamdır. Gördüğünüz gibi artık burası bir yer. Ee, şunu da hemen basıyorum arkadaşlar.
Evet, ondan sonra beş yüz bin dolar demiyor değil mi? elli bin dolar diyor, otuz dört bin, tamam. Bir de bunu hızlandırıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kulaklık da üretmeye başladık abi. Bayağı iyi, daha bir sürü oyuncaklar üreteceğiz. Paketleyeceğiz arkadaşlar bunların hepsini. Evet. Evet, şu anda bayağı bir para biriktirebiliyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. elli bin dolar para ihtiyacımız var. bin dolara şu kapıyı ben bir takayım. Fakir, kapını taktın mı? Bak takmamış.
Takarım lan, ne var oğlum, param mı yok sanki birader, hayırdır?
Tamam be oğlum, bir şey mi dedik? Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yirmi beş bin dolara ve yüz elli bin dolara şeyler var. Ben ama şu anda gerek duymuyorum arkadaşlar. Şunları alıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi iki yüz beş elli bin dolar olduğu gibi arkadaşlar şunu hemen hızlandırıyorum. Aynen öyle, hızlandıralım. Hemen şöyle hızlandıralım. Bak dropper hızlandı arkadaşlar. Artık dropper bak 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 nasıl atıyor bak. Abi var ya, fabrikaya bak fabrikaya ya. Daha buranın üst katı var. Üst katı da geliştireceğiz DeadPies ailesi. Sizler de o sırada videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun. Ne kadar istiyor? elli bin dolar para istiyor. Hmm. elli bin dolar da çokmuş ya. Aslında bir tane hediye falan dağıtsak güzel olur lan. Ne yapıyorsun fakir?
Ya birader ne yapayım, senin dükkanı ziyarete geldim abi, ne yaptım?
İyi tamam, hoş geldin fakir. Ama fazla da durma yani. Ben senden şüpheleniyorum. Paramı falan çalar bu arkadaşlar manyak. Tamamdır, elli bin dolar yaptık sayılır.
Lan senin parana mı kaldım birader ben, hayırdır lan?
Tamam be oğlum, bir şey demedik fakir ya. Tamam ya. Ben bunu hızlandırıyorum hatta arkadaşlar. Bunu hızlandırıyorum. Evet, şu anda en hızlı şekilde paralarımız geliyor. Bak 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 bak, maşallah maşallah arkadaşlar. elli bin dolar yapıp üsttekini açacağım. Haydi bismillah. Şu anda on beş bin oldu bile bak. Bunu hızlandırmamız çok iyi oldu. Güzel güzel oyuncaklarımızı üretiyoruz abi. Şurada ne var? Robot mu var ya? Bak bak. Robot mu o ne? Neyse arkadaşlar, neyse ne. Su tabancası sanırım arkadaşlar o. Aynen, su tabancası olabilir vallahi DeadPies ailesi ve bayağı bir para kazandık doğrusu.
Lan birader sen ne kadar öyle para kazanıyorsun abi, ben de ama senden çok yani, haberin olsun.
Tamam biliyorum. Onu birazdan göreceğiz kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda kırk altı bin dolar, kırk dokuz, elli iki bin, aa, elli bin dolarım oldu. Hemen yukarı gidelim ve yukarıdaki şeyi açalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı koşuyorum. Evet bakalım fakir de mi açıyor? Kesin fakir de açıyordur ha. Hop açtım bakalım. Oo, oyun konsolu üretiyoruz. yüz elli bin dolara da peluş oyuncak üreteceğiz arkadaşlar. Çocuklarımız özel hediyelerimizi dağıtacağız arkadaşlar. Bir Noel Baba eş, bir Noel Baba'yız artık yani, öyle diyebiliriz arkadaşlar. Evet şu anda gördüğünüz gibi yukarıdan da aşağıdan da her yerden geliyor arkadaşlar. Bize ne lazım başka? Vallahi bir hediye dağıtsak iyi olur. Fakir sen neredesin?
Birader neredeyim, mekandayım abi, her zamanki gibi ya.
Ya helal olsun sana. Tamam fakir. Evet şu anda altmış sekiz yetmiş bin dolar param oldu arkadaşlar ve güzel bir para kazanıyoruz. Bakın gördüğünüz mü arkadaşlar? Nasıl, gördünüz mü? Çok iyi değil mi? seksen bin dolarım oldu valla. Oyuncaklara bak abi. Çocuklarımıza özel bu oyuncaklar. Ben de şuradan bir tane şöyle şey alayım. Aa bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Tamamdır, bunları götüreceğim.
Bunları götüreceğim fakir. Aslında var ya kardeşim, ben bir gidip geliyorum ya fakir. Ben bir gidiyorum, bir hediye kutusu götüreceğim.
Harbi mi birader, gene mi?
Evet kardeşim, hediye kutusu götürüp geliyorum. Arkadaşlar abi acaba var ya şurada bir milyon dolarlık bir hediye kutusu var. Arkadaşlar onu nereye götürebiliriz bilmiyorum ama. Vallahi bir yere doğru gidiyorum ama nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Bak bak bak. Lan lan çekil lan karşımdan, çekil.
Lan hediyeyi bıraktım birader, ben gidiyorum. Allah!
Lan oğlum var ya, sen de mi buraya bıraktın? Neyse ben de buraya bırakayım arkadaşlar. Şöyle hediyeleri verelim ve buradan çıkalım. Çok fazla götürseniz bile bir tanesi kabul oluyor. Hemen gidiyorum tekrardan dükkanı genişletmeye arkadaşlar. Dükkanımı büyütmeye.
Benim dükkanım on numara birader, hemen yukarı çıkayım hemen.
Lan oğlum fakir. Harbiden çok gıcık bir adamsın fakir. Evet arkadaşlar ben hemen şuradan şöyle giriyorum. Evet burada ne kadar bak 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 kaç para paramız birikmiş vallahi DeadPies ailesi. Biz artık zengin olmaya başladık abi. Biz artık zengin olmaya başladık. Tamamdır, şimdi oyuncakların yerine bir de pet peluş diyor arkadaşlar. Peluşları üretmeye başlayalım. Evet peluş oyuncaklarımız da burada gördüğünüz gibi. Şimdi ne diyor? beş yüz bin dolar diyor. Uçak diyor arkadaşlar. Oyuncak uçak üretmeye başlayacağız. Ama beş yüz bin dolar da daha var yani.
Birader benim de bir bayağı bir param gitti aslında abi.
Ya gider fakir gider. Hop şöyle bak. Arkadaşlar yalnız peluş oyuncaklar da güzel para veriyor. Bak on yedi binken yirmi beş binlere falan çıkıyor. Çok güzel. Şu an paramız çıtır çıtır geliyor arkadaşlar. Evet, burada böyle özellikler falan var. Onları da alırız. Ee, şurayı yirmi beş bin dolara dur. yirmi beş bine ben şurayı bir halledeyim artık ya. Böyle olmaz abi. Burayı da şöyle duvarlarına takalım şöyle, tamamdır. Allah yanlışlıkla bütün parayı verdik. Çatıyı da kapattık arkadaşlar. Neyse olsun, çatıyı da kapatmış olduk. Hemen aşağı inelim.
Birader güzel mekan yapmışsın he.
Lan oğlum tabi benim mekanım bitti sayılır fakir. Evet şimdi beş yüz bin dolar para lazım. Ne yapıyorsun?
Ya birader bak gizli özellik aldım, hızlıca koşabiliyorum, nasıl?
İyiymiş lan fakir. Vallahi arkadaşlar hızlıca o şimdi paket atmaya gidecek. Ben de atacağım. Ben de hemen şuradan bir tane alıyorum arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Şöyle ver lan şunu bana. Tamamdır. Burada ne diyor? Speed diyor arkadaşlar. Ben de bunu aldım. Oo, speed boost gördünüz mü? Hızlıca gidiyorum. Şimdi yetmiş beş bin dolara değil de başka bir tane bulacağım. Ona vereceğim. Aa, hangisi ise. Evet burada bir kapı var. Buradan içeri gireceğim arkadaşlar. Burada ne var? Evet burası ne? Abi bir dakika, burada ne var ben ayıkamadım ama yok galiba burada bir şey yok. Arkadaşlar çok zaman kaybettik. Biz tekrardan şuna yetmiş beş bin doları verelim artık, yapacak bir şey yok. Buyur bakalım, hadi bakalım kayıyorum buradan. Fakire bak, beş yüz bin dolar parası olmuş ya. Ben var ya arkadaşlar bu fakiri geberteceğim.
Lan yürü lan birader, en çok hediyeyi ben dağıtırım abi.
Orasına bakacağız. Bekle, daha beni geçmiş bulunmuyorsun yani. Evet orası bizim yerimiz arkadaşlar. Bak bak bak. Benim yerime bak. Bir de fakirin yerine bak. <laughs> Arkadaşlar vallahi fakir gerçekten. Yani hop şunu da aldık mı yedi yüz bin doları gördüğünüz gibi. Tamam şimdi yukarı çıkarım hemen abicim. Buradan hemen şunu da açarım. Hop tamamdır arkadaşlar. bir milyon dolar para lazım şimdi. Şimdi ne çıkıyor buradan bak, oyuncak arkadaşlar. Oyuncak uçak üretmeye başladık. Çok güzel.
E, merdivenleri de beş yüz bin dolar istiyor. Ama şimdi nasıl para kazanıyoruz peki arkadaşlar? Bak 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 paraya bak, paranın artışına bak. Hop beş yüz bin dolar yaptık bile.
Lan oğlum nasıl para kazanıyorsun sen birader? Sen var ya kesin hile miyle bir şey yapıyorsun abi.
Lan ne ile yapacağım oğlum ya? beş yüz bin dolara çıktık. Gerçekten hızlı para kazanıyoruz arkadaşlar bu arada. Yani ne kadar lazım bize? bir milyon dolar lazım. bir milyon dolar da hemen çıkarız. Ben inanıyorum. Evet şu anda sekiz yüz bin dolarımız oldu.
Lan oğlum yok birader yok. Nasıl oluyor lan bu nasıl?
Oğlum senin bir milyonun oldu.
Ya birader ben çıkamam mı sandın sen he? Ben çıkamam sandın öyle mi?
Lan oğlum var ya sen çok fenasın, sen çok fenasın. Evet arkadaşlar ben hemen gidiyorum, şunu da açıyorum. Evet Toy A T V artık bir A T V gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nerede A T V'miz? A T V nereden geliyor abi ben anlamadım. Allah Allah. Aa buradan gelmiyor. A T V nereden geliyor? Aa burada gördüğünüz gibi oyuncak A T V üretmeye başladık. Çok güzel. Çocuklar bayılıyor arkadaşlar. Bayılıyor çocuklar. Tamamdır biz şuradan hemen şöyle bir inelim bakalım deadpies ailesi. Oho bir milyon olmuş bile bu. Arkadaşlar bu bir milyon olmuş. Ne kadardı yukarıdaki? iki buçuk milyon muydu? Ee, bir milyon yok, tamam bir milyon şunu da hemen yapalım arkadaşlar. Hemen şunu da hızlandıralım. Abi şu an burası çatır çatır. Hadi oğlum, hadi oğlum yapıştırın. Evet arkadaşlar bayağı hızlı para kazanmaya başladık. Bak nasıl hızlandırdık.
Lan birader oğlum sen harbiden iyi para kazanıyorsun ama ben de iyi para kazanıyorum. Bakacağız, göreceğiz.
Hadi bakalım göreceğiz fakir. Kim civataymış göreceğiz. Bak bir milyon yaptım bile tekrardan. Hemen yüz bin oluyor arkadaşlar. iki yüz bin oldu bakın. Hop iki yüz üç yüz bin. Hop dört yüz bin. beş yüz bin. Abi tamam ben artık parayı buldum diyorum. Başka da bir şey demiyorum. iki buçuk milyon dolara ihtiyacımız var arkadaşlar.
Lan oğlum ne kadar para kazanıyorsun sen oğlum ben anlamadım lan.
Ya fakir kazanıyorum vallahi, iki buçuk oldu bile arkadaşlar. Hadi tamamdır oldu. Hadi bakalım hemen koşuyorum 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 koşuyorum. Ve şuradan hemen geçiyorum buraya. Ve bunu hemen açıyorum arkadaşlar. Artık dropperlarımızı da en hızlı şekilde atıyor gördüğünüz gibi. Tamam artık paraya para demeyiz arkadaşlar. Artık paraya para demeyiz. Bak doksan beş bin dolarım vardı mesela. Hop bir gidiyorum tak sekiz yüz bin dolar. Hop bir milyon. Arkadaşlar fakir de geçtik. Hemen şunu da hızlandıralım bir saniye, hemen şuraya merdivenleri de koyalım. Evet bu merdivenler ne ayak arkadaşlar? Oo daha üst kat var. Arkadaşlar daha üst kat varmış fakir.
Lan oğlum nasıl üç kat varmış birader?
Tabi lan daha üst kat varmış. Arkadaşlar ben hemen şuradan atlarım aşağı valla. Tamamdır. Hop iki buçuk milyon. Şu anda bize ne lazım? beş milyon lazım arkadaşlar. beş milyon yani şu an üç milyon olduysa.
Lan birader üç katı ben de yapıyorum abi, yaptım da baksana kocaman.
Evet kardeşim kocaman görebiliyorum fakir. Ve benim son arkadaşlar son son üç yüz beş yüz bin dolarımız, beş yüz bin dolarımız kaldı. dört yüz bin dolar hop üç yüz, iki yüz ve yüz ve bitti. Tamam hemen gidelim şu beş milyonu verelim arkadaşlar. Şunu da hızlandıralım. Abi şu anda yapmadığımız şey kalmadı ya. Yapmadığımız şey kalmadı. Bunu en hızlı şekilde gördüğünüz gibi para kazanıyoruz şu anda. Ee, şimdi biriktireceğim parayı merak ediyorum. Burada ne diyor arkadaşlar? yirmi beş milyon dolar, on milyon dolar istiyor benden. Evet şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Noel çantası üreteceğiz. on milyon dolar istiyor bizden. Tamamdır abi sorun yok. iki buçuk milyonu geldi bile arkadaşlar. Bak abi milyon milyon kazanıyorum.
Lan birader harbiden çok felaket kazanmaya başladım, ben anlamıyorum abi. Ben çanta götürüyorum abi.
Sen çanta mı götürüyorsun? Vay çakal vay fakir. Harbiden çakalmışsın ha. Arkadaşlar fakir çanta götürürken ben de bir tane çanta götürsem nasıl olur? Hop bir tane hemen şöyle hediyemizi alalım abi elimize. Tamam. Koş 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 koş. Hadi abi aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı abi aç kapıyı. Şimdi götürüyorum arkadaşlar bu çantayı bakalım kime vereceğiz? Bu çantayı kime vereceğiz? Abi ben artık aynı yere vermek istemiyorum. Orası benim şey oldu arkadaşlar. Orası dandikleşti diyebiliriz. Evet arkadaşlar burası açılmış. Burada ne var? Oo, deadpies win diyor. Kazandım arkadaşlar, on milyon dolar geldi.
Lan nereden buldun orayı birader sen?
Kardeşim buldum valla. Bütün hediyeleri dağıttım arkadaşlar. Gizli evi buldum ve bir milyon dolar verdi. bir milyon mu, on milyon mu, yüz milyon mu onu ben de anlayamadım. O yüzden her şeyi şimdi açıyorum arkadaşlar. Tamamdır, bir tane de şundan ver bakalım bana. Hop zıplayalım şöyle. Abi bak nasıl gidiyorum. Hop bir zıplıyorum gördüğünüz gibi T T P'ye. Tamamdır, şimdi hemen şunu da açıyorum arkadaşlar. Hop tamamdır. Evet gördüğünüz gibi bak artık hediyelerimizi üretiyoruz. Abi şunların güzelliğine bak. Derya kuzusu bunlar ya. yirmi beş milyon doları da bunu açıyorum. Aa bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Fakir oğlum bak. Vallahi Noel Baba oldum lan fakir. Arkadaşlar vallahi uçuyorum resmen. Resmen uçuyorum. Hadi bakalım şöyle uçalım birazcık. Geyiklerim geldi fakir.
Lan birader dikkat et, çakılacaksın abi. Ben de açmak istiyorum, ben de birader ben de. Allah ne yapıyorsun lan?
Kardeşim senin çatıya indim valla. Senin çatıya indim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi böyle oldu. Bu ne ya bu? Şimdi ben de buradan hemen kendi yerime gidiyorum arkaya. Şuraya indirelim hemen şunu. Tamamdır. Şimdi bakalım ne kadar paramız olmuş. Artık var ya abi bak. Oo, on milyon daha yaptım. Ben zengin oldum. Bitti benim için oyun ya. Bak bak fakire bak fakire.
Lan ne sandın oğlum, ben de Noel Baba'yım. Ulan Noel Baba geliyor, açın yolu.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölümde böyleydi. O yüzden hadi bakalım sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım hızlı bir şeyler aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda iki tane süper video çıktı. Haydi bakalım sağ solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve diğer de videoları izleyin arkadaşlar. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi fabrikamız felaket derecede çalışıyor. Hoşçakalın ve bay bay.